Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Batshuayi. Batshuayi. Gol pozisyonu, şut. Top ağlarda ve gol, gol, gol attı. Mücadelenin ilk golü geldi değerli izleyiciler. Fenerbahçe. Fenerbahçe ilk golü kaydetti ve bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Çok kritik bir zamanlama ile kesti topu. Pas isabetsiz. Pası alamadı. Ocampos. Bir şut. Şut out.
İrfan Batshuayi. Doğrudan kalecinin üzerine gitti top. Rakitic. Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Şimdi verdi pası. Batshuayi. Batshuayi tek başına gidiyor. Şimdi attı şutu. Bir şut. Şut out.
İşte böyle anlarda sakin kalmak lazım. Kalenin dibinde artık soğukkanlı şekilde yuvarlayacaksın topu.
Ocampos. İyi orta gol getirir. Penaltı mı değil mi? Tüm gözler hakemde. Hayır, hakemin kararı pozisyonun çizgi dışında olduğu yönünde serbest vuruş. Ocampos kim yetişecek? Şimdi ya bir kafa. Gol! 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 Gol geçersiz, offside. Gol sevinci kursağında kaldı. Pozisyon offside. Pası aktaramadı. İrfan çizgide orta şansı. Pas isabetsiz. İrfan bir kafa. Kaçtı. İstediği gibi vuramadı ve değerlendiremedi. Batshuayi şut. Gol! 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 Zafer çok yakın artık. İki farklı öndeler. Yine yaptı yapacağını. O bunu hep yapıyor zaten. Klas bir gol izledik yine.
Düdük ilk kırk beş dakikayı sona erdiriyor. Fenerbahçe ilk devreyi iki sıfır önde kapattı. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. Nefis çalımlar. Nefis bir şut. Attıkça atıyorlar. Kaleci gol yemekten bıktı. Tribünler golün coşkusunu yaşıyor. Bu gol rakibin son umutlarını da tüketti. Bir kişi değil, tüm takımı öne çıkaran bir gol izledik değerli izleyiciler. Fenerbahçe üç golle rakibini çimlere gömdü. Tek kale maç izliyoruz zaten. Rakitic. Şut. Batshuayi. Boşluğu iyi gördü. Karar faul. Orta bölgeye gönderdi topu. Kanattan sürüyor topu. Bir şut. Kaleci gole dur diyor. Şimdi takım arkadaşları tebrik ettiler. Bir şut. Oo, kariyerinin belki de en güzel kurtarışlarından birisine imza attı file bekçisi. Şahane bir kurtarış.
Şu nasıl kaçar?
Paslaşarak kullandılar. Şimdi bir kafa. Kaleci duvar oldu. Gole izin vermiyor. Bir kafa. Şutu kaleciden geçmiyor. Zor pozisyonda tecrübesini konuşturdu kaleci.
Batshuayi. Bir vuruş. Klas şuta, klas kurtarış. İki güzel hareket izledik.
Yani denemesi iyi tabi ama pas verse belki daha etkili bir atak olabilirdi.
Hakem tereddütsüz çaldı düdüğü ve faul. Efsane bir çalımla geçti rakibine. Bir orta, bir şut. Ferdi ileriye attı. Tam zamanında girdi araya. En geriye döndü. Uzun bir top kaleciden. Ferdi uzun bir pas. Fernando. Kanada oynadı. Şimdi bir kontra atak. Şut. Enfes bir gol attı. Maçın peşini bırakmadılar. Bu gol her şeyi değiştirebilir. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Golle birlikte umutlar da tazeleniyor ama önemli olan bundan sonrası. Batshuayi pas yerin bir şut ve gol! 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 Fenerbahçe arka arkaya goller izliyoruz. üç oldu. Düşürüldü orada. Karar faul.
Kanattan sürüyor topu. Nefis çalımlar. İyi orta gol getirir. Fernando. Batshuayi izin vermedi geçmesine. Navas. Faul olması lazım ve evet, hakem de aynı görüşte. Bir kafa. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.